Biz şu anda ustamızla Ongözlü Köprü'ye geldik. Dışarıdan gelen misafirler de genelde ilk durakları burası olur. Onun için şimdi beraber gezelim burayı.
Ama Diyarbakır'ı görmeseniz olmaz ya. Burası Ongöz Köprü, Diyarbakır'ın yani tarihi.
Aynen öyle. Tarihi yerlerinden biri.
Tarihi yerlerinden biri. Gerçi çok yerler vardı.
Çok.
Bugün de Ongözlü Köprü'ye geldik. Ama dışarıdan gelen bütün misafirlerimize lütfen gelin Diyarbakır'a. Ongözlü Köprü'yü görün, Ulu Cami'yi görün, Hasan Paşa Hanı'nı görün.
Burası zaten tarihi Ongözlü Köprü.
Evet.
Hemen karşımızda Hevsel Bahçeleri. Karşıda Diyarbakır'ın tarihi surları.
Hevsel Bahçeleri dünyada ilk değil mi abi?
Çin Seddi'nden sonra dünyanın en büyük ikinci suru. Yani bu doğa hiçbir yerde yok. Mümkün değil. Başka Diyarbakır'da yok. Gelip görmeniz gereken bir yer. Muhakkak gelin görün. Allah rızası için göster bak. Anlatma gerek yok. Yani gelip burayı görmeniz lazım, yaşamanız lazım.
Böyle gönül rahatıyla gelebilirsiniz Diyarbakır'a yani. Bak herkes geziyor, oynuyor, zıplıyor. Tamam mı? Esnafları hepsi efendi insanlar, hepsi mertler, cömertler. Diyarbakır esnafı çok iyidir, yardımcı olurlar size.
İnşallah.
Otellerimiz öyledir, lokantalarımız öyledir. Ciğercilerimiz, tavukçularımız, kebapçılarımız, dönercilerimiz, tatlıcılarımız, çerezcilerimiz, bütün esnafları mazbut insanlar yani hepsi.
Evet.
Otelcileri, turistçi yani gelin ha Diyarbakır'a. Evi olmayana da vallahi kapımızı açarız yani.
Tabii ki.
Yani hep değil mi?
Hepimiz açarız. Kesinlikle öyle.
Diyarbakır aşktır yani ya. Kim ne anlatırsa yalan söyler. İyi anlatanlar ellerinden öperim. Kötü anlatanlar art niyetli insanlardır. Diyarbakır çok güzel.
Bir dahaki durağımız farklı bir tarih yeri olacak. Diyarbakır'ı anlatmaya devam edeceğiz. Biz Diyarbakır'ı çok seviyoruz. Hepinizi de bekliyoruz.
Diyarbakır'ı sevdiniz mi? Nereden geliyorsunuz? Aydın. Neresinden? Nazilli ve Aydın candır ya. Aydın gerçekten. Hoş gelmiş, şeref vermişsiniz. Şeref vermişsiniz.
Hoş geldiniz.
Ama anlatın ha onlara da. Sağ olun.
Yar zülfün dökmüş yüzüne, sevmişem ben seni. Al fistanı dar giyer, hele yar.